Bir salonda onlarca genç, ellerinde kağıtlar, akıllarında sorular. Sahneye bir siyasetçi çıkıyor, mikrofon dolaşmaya başlayınca salonun nefesi değişiyor. İşte bu sahnenin tam arkasındaki isim siyasetle gençler arasında bir köprü kurdu. Oğuzhan Uğur. bin dokuz yüz seksenlerin Ankara'sında doğup büyüyen bir çocuk düşün. Kamera merakı, müzik tutkusu, lafını esirgemeyen mizah duygusu. Üniversiteyle birlikte setlere giriyor, ışığın, lensin, kurgunun dilini öğreniyor. Başlarda bir elin parmaklarını geçmeyen ekiplerle kısa filmler, klipler, sonra şarkılar, sahneler, sosyal medyada denemeler. Bir kamera, bir mikrofon, bolca cesaret. Yükselen aksiyon tam da burada başlıyor. İnternette yeni yeni şekillenen program formatları, eğlenceyle düşünmeyi birleştiren içerikler. Kimi zaman mizahı öne alıyor, kimi zaman ciddiyeti. Her bölümde başka bir deneme. Ritmi yüksek, doğrudan, net ve yavaş yavaş bir şey belirginleşiyor. Ekranın karşısındaki kitle hazır cevap ve hazırlıklı konuklarla gerçek bir tartışma izlemek istiyor. Dönüm noktası, mevzular açık mikrofon. Salon düzeni, karşılıklı görünen yüzler, spontane sorular, beklenmedik çıkışlar. Her bölüm Türkiye'nin genç hafızasına küçük bir çentik atıyor. Bir yandan eleştiriler, taraflı mı değil mi? Denge nasıl kuruluyor? Öte yandan daha önce yan yana gelmesi zor kitleler aynı salonda buluşuyor. Mikrofon geziyor, fikir dolaşıma giriyor. Kimi zaman alkış, kimi zaman homurtu. Ama asıl kazanç söylenenin kayda girmesi. Bu formatın kalıcı etkisi sadece reyting ya da izlenme sayıları değil. Gençlerin politikayı uzakta bir şey değil, kendi sözleriyle dokunabildikleri bir alan gibi görmelerinde bir eşik. Sosyal medyanın hızına, salonun sıcaklığı eklenince siyaset bir anda daha somut bir şeye dönüşüyor. Soru cevap, yüz yüze, kesintisiz. Bugün onu gençleri karar vericilerle aynı sahnede buluşturan açık mikrofon fikrinin yaratıcısı olarak tanıyoruz.